Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik lavaştan pizza yapacağız. Farklı bir şekilde olacak. Çok da lezzetli olacak. İlk defa biz deniyoruz yani. Şimdi bunun için bakın böyle bir kaşık domates salçası, yağ ve sudan oluşan bir sos yaptım. Kavurmam var. Kaşar peyniri tabi olmazsa olmazı. Sucuk ve hindi füme var. Eylül Hanım'a da dana füme kullanacağız. Lavaşımızı da yağlı kağıt tepsiye ayarladım. Lavaşımızı serdim. Şimdi yapılışına geçeceğim birazdan. Hadi bismillah. Evet, öncelikle değerli takipçilerimiz, şu görmüş olduğunuz lavaşımızın üzerine bakın. Kaşarlarımızı şöyle bolca serpiştiriyoruz. Şu aşamada ben içine şu doğramış olduğum hindi fümeleri yerleştiriyorum. Bakın. Böyle gelişi güzel. Hindi fümelerimizi döşedik. Bunun üstüne tekrar bakın. Tekrar bolca kaşar. Kaşar bol koymamdaki neden az sonra göreceksiniz. Buradaki püf nokta bu. Kaşarı bol olacak. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi altlığımız hazır. Ve sürpriz. Bir adet daha lavaşımızı getirdik. Öbür lavaşımızın üzerine koyduk. Şöyle elimizle iyice bastırdık. Şimdi bakın şu aşamada şöyle bir kaşık sos aldık koyduk bunun üzerine. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde sosluyoruz. Sosladık. Araya neden kaşar koydum? Bu kaşar eriyecek. İki tane lavaşı birbirinden ayrılmasını engelleyecek, tutacak yani. Şimdi şu aşamada tekrar şöyle güzelce kaşardan bir altlık yapıyoruz gene. Ne kadar bol kaşar koydun o kadar güzel olur. Şöyle koyduk. Şimdi zevkine göre ben biraz şöyle gelişi güzel dana kavurma serpiştireceğim. Ha, siz evde ne malzeme varsa farklı malzemelerden de olur. Ondan sonra sucuk. Bakın sucuklarımızı şöyle güzelce üzerlerine diziyoruz. Tekrar elimdeki şu hindi fümeleri şöyle güzelce üzerlerine gezdiriyorum. Bu kadar yeter. Evet. Şimdi mısır, biber, mantar, artık siz zevkinize göre ne isterseniz koyun. O size kalmış bir şey. Ben hatta şu Fümeleri koyayım gitsin ya. Evet, bu aşamada isteğe bağlı şöyle üzerlerine mısır gezdiriyorum. Çok değil. Abartmadım ben fazla. Evet değerli arkadaşlar, bu benimki. Şimdi Eylül Hanım gelecek. Eylül de yapacak. Eylül'le bir challenge yapacağız. Eylül de kendi zevkine göre yapacak. Bakalım bir nasıl yapacak. Ben de ona yardımcı olacağım. Bu fırına vermeye hazır şu anda. Evet değerli arkadaşlar, Eylül'ün pizzası da bu. Şimdi sırada annesinin pizzasını yapacağız. Evet, şimdi Aysima'nınkine geçelim.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi küçük kızımız Aysima'nınkini yapacağız. Ona böyle ekmek getirdik. Tamam. Şimdi bunlar fırına vermeye hazır. Evet. Biz bunları fırına verelim. Tadım aşamasında görüşmek üzere. Evet. Pizzalar çıktı fırından. Şöyle yakın çekeyim. Lavaş pizzası. Şöyle. Şimdi bunları keseceğiz. Evet değerli arkadaşlar. Pizzalarımızı güzelce servis ettim. Bu Eylül Hanım'ın yapmış olduğu pizza kendine. Bu benim yapmış olduğum pizza. Bu da hanıma yapmış olduğumuz pizza. Evet, bu da Aysima'nın pizzaları. Şimdi tadım için sofraya geçeceğiz. Hadi bismillah. Evet, tadıma geldik şimdi. Ben ye bakayım bir önce güzelce bir.
Hadi gel.
İyice ısır. Sıcak mı çok?
Aysima'nınkine ketçap sıkacağız.
Değil. Nasıl?
Hadi gel bakalım.
Ağzından bak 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 bak.
Aferin sana.
Pizzaya bak pizzaya. Pizza böyle olur işte, değil mi?
Otur
Harbiden güzel mi? Beğendin mi Eylül? Normal hazır pizzalardan daha lezzetli. Bak şimdi ben açıyorum.
Oturalım.
Bak bak, görüyor musun kaşarları?
Babamın üstü salamlı, benimkinin altı salamlı.
İçi de salamlı. Benimki de öyle canım. Hepimizinki öyle.
Gel bakalım.
Bak şöyle görüyor musun?
Ama önlük giymeden olmaz.
Aha da şöyle kıvır.
Hadi gel.
Bak. Affınıza sığınaraktan.
O zaman ketçap dökemem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bilirsin, o zaman ketçaplı yeme. Al.
Yemin ediyorum.
Onlar başı.
Yani yediğim en iyi pizzalardan.
Dur tabağa koyacağım, tabağa.
Harbiden çok lezzetli. Bak. İçini görüyor musun? Bol.
Ne istiyorsun?
Harika. Evet değerli arkadaşlar, şimdi hanım tadacak.
Benimki harbi güzel olmuş ama.
Yani seninki hepsi güzel olmuş. Lezzetli değil mi?
Şimdi benimkinin lezzetli var.
Hatta sen ön yargı yapmıştın, lavaş da güzel olmaz, benimkini ekmek de yap demiştin değil mi?
Evet. Güzel olmuş ama.
Nasıl?
Eline koluna sağlık.
Çok güzel. Aysima sen de ye kızım, hadi tadına bak, arkadaşlar görsün.
O biraz huysuz kalktı.
Aysima ağlıyor bugün, huysuz kalktı. Hadi babam benim. Yiyeceğim mi, ısıracağım mı? Hadi arkadaşlara bay bay yap o zaman. Yok arkadaşlar, sizden küsmüş.
Asima'nın şeyi gözü dal.
Niye küsmüş biliyor musun? Like atmayıp da abone olmuyorlar ya, ondan küsmüş Aysima. Değil mi kızım?
Lütfen bizim için bir like.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olun kanalımıza lütfen. Hoşça kalın. Bu tarifi de muhakkak deneyin. Hem pratik hem lezzetli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi Eylül sen de bay bay yap.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet bak, ikinci dikiş söyledik ona göre.